Geçen hafta Pokemon oyunu konuşmuştuk. Bu hafta Pokemon oyunları konuşacağız.
Şimdi bu oyunu oynamak istiyorsanız, Switch'iniz yoksa Switch alıyorsunuz. Üstüne bu oyunu alıyorsunuz.
Coming to the Switch. Ne? Meh. Sonuçta kediye püskevit diyemezsin. Pardon, kediye dersin. İnsana püskevit diyemezsin.
Niye diyemeyiz? <chuckles>
Yani demesen iyi olur yani <laughs> şimdi.
Bir süre sonra Epic bunu free de verebilir. Her zaman olduğu gibi.
2021'de insanları mutlu eden oyunlar çıksın abi.
İsteyen varsa $55'a satışı varmış.
<clears throat>
Aynen.
Daha iyi bir Dragon Age 4 ve daha iyi bir Mass Effect görelim demişler anladığım kadarıyla.
31 atlayıp 32'yi çekelim. Haziranda 31'i çekeriz.
Keşanlı Tütün İşçilerinin en sevdiği oyun haber programı Deep Not'un 30. bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Yanımda yine her zaman olduğu gibi Sercan Gener var. Sercan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şu an yaşına geldik mi? Artık yaşını tuttuk mu?
Yaşı, evet. Hazirana kadar.
Evet, Haziran'a kadar <laughs> bir sonraki bölümü çekmiyoruz o zaman.
Aynen. Bir sonrakinde şeyimiz olsun.
O 31. bölüm Haziran'da.
31'i atlayıp 32'yi çekelim. Haziranda 31'i çekeriz.
<laughs> Fena fikir değil, beğendim.
Değil mi?
Bunu bir değerlendirmeye alalım. Evet Sercan, bu hafta, yani daha doğrusu bugünlerde konularımız biraz daha farklı.
Hı hı.
Yani geçen programda biraz daha aksiyon vardı.
Aynen.
Şu an biraz daha sakin, böyle duyurular, planlar, bir tane sızdırma falan var.
Evet.
Onlar işte böyle iptal edilen oyunlar. Onlarla ilgili ufak bilgiler vereceğiz.
Sakin diyoruz.
<clears throat>
2. oyun çok sakin değil konuşacağımız.
Yani evet. O zaman dur hızlıca başlayalım, 2'ye gelelim.
Aynen.
<laughs> İstiyorsan önce 2'den başlayıp sonra 1'e gidelim. Hani madem bu sıra <laughs> şey yapmaları.
Şimdi sırayı bozmayalım şimdi ya.
Tamam o zaman
İlk haber de güzel çünkü.
ilk konudan başlayalım. Şimdi Nintendo geçtiğimiz günlerde çok önemli bir haber verdi ki bu haber benim için, yani ben geçen hafta da konuşmuştuk.
Hı hı.
Tekrar, yani geçen hafta şöyle söyleyeyim. Geçen hafta Pokemon oyunu konuşmuştuk. Bu hafta Pokemon oyunları konuşacağız. 4 yeni oyun duyurdu Nintendo ve bu sefer bayağı içinde şeyler falan da var. Yani açık dünya Pokemon oyunu da var. Öncelikle bir bu konuda ne düşünüyorsun?
Aynen.
Yani nasıl bu kadar aksiyon alabildiler, onu bir düşünce, o konuda düşüncelerini merak ediyorum.
Şimdi
Sonra oyunları konuşalım. Ben sadece şeyi merak ediyorum. Sen Pokemon Snap'in ne olduğunu anladın mı?
Snap mi? Snap'ı ben de anlamadım.
Ben onun ne olduğunu çözemedim.
Yani baktım bir şeylere de hiçbir fikrim yok. İnternetten bakmadım tabii. Yolladığın şeyden bakmıştım. Bir de ona bakayım. Pokemon Snap oyunu şu şekilde. Dışarıda doğal ortamlarında etrafta Pokemon'lar olacakmış ve siz çevrede geçip, bu Nintendo Switch oyunu bu arada.
Hı.
Onu tekrar şey yapayım. Çevrede gezip bu doğal ortamlarındaki Pokemon'ların fotoğraflarını çekip şey yapacakmışsınız. Birilerine mi yollayabiliyormuşsunuz? Neymiş yani şey sosyal medya.
Yani doğa fotoğrafçısı mı olacağız yani?
Ha, gibi. Yani hayvan yerine Pokemon fotoğrafı çekiyorsunuz.
Yeah. Evet. Fena değil. Çok da yani.
Hani mükemmel demem ama
Evet ya, en azından bir şey çıkartıyorlar.
Hı hı.
Yanında Pokemon Shining Pearl ve Pokemon Brilliant Diamond oyunları geliyor.
Evet.
Bunları gördüğüm kadarıyla eski tür Pokemon oyunları. Yani daha çok böyle Nintendo türü.
Hı hı.
Bu arada bu neye çıkıyor? Buna baktın mı? Ya bu da mı Nintendo konsoluna?
Switch bu.
Hı hı.
Bu da şeyler de mi? Shining Pearl'le Brilliant Diamond da mı?
Brilliant Diamond, Shining Pearl ikisi de Switch'e çıkıyor.
Ya bunları bilgisayara çıkarsın artık ya. Niye böyle yapıyorlar?
Nintendo yani. Niye bilgisayara çıkarsın?
Para kazansın. Para kazanacak tabii.
<chuckles> Para kazanacak da yani, hani, şeyden alıyorlar onlar da sonuçta.
Tabii tabii.
Emülatörden falan alınıyor yani.
Evet. Şimdi bunun en önemli kısmına geldiğimiz zaman Pokemon Legends Arceus oyunu var. Ve bu Arceus da Pokemon dünyasının ilk açık dünya oyunu.
Hı hı. Sanırım, hani, şey gibi düşün, dışarıda gezeceksin, hani, fotoğrafını çekmek yerine bu sefer yakalamaya üzerine. Şeyler falan da varmış yanlış görmediysem. Hani, mesela Pokemon'a gizlice yaklaşıp, yakalayıp şey yapabiliyormuşsun. Değişik olacak gibi duruyor.
Bundan sonra gizlice yaklaşırken böyle anlatacağım. <laughs>
<chuckles> Sinnoh bölgesinde geçecekmiş. Sinnoh bu sonradan çıkanlar galiba değil mi bizim?
Evet, yeni zaten Arceus'un içinde de hep yeni Pokemon'lar falan da vardı ve başlangıç Pokemon'larını falan da göstermişti.
Hı hı.
Şu an hatırlamıyorum. O yüzden şimdi.
Sinnoh'da başlangıç Pokemon'ları da vardı hatta bir kısmı.
Yani yine aynı şekilde Oak'tan şey alıyorsun. 3 tane Pokemon'dan birini seçiyorsun ve öyle başlıyorsun hikayeye.
Hı hı.
Yani keyifli bir oyun olacak. Bu bilgisayara çıkıyor mu? Buna da bakmamıştım. Bu çıksın ama.
Sanırım Switch'e bu da ya. Dur bir bakayım.
Coming to the Switch. Ne?
Değil mi?
Meh. Ya bunu bir şekilde emülatörle oynarız ya.
Evet.
Ona şey yapamayacağım. Ya gidip şimdi Nintendo Switch alacak halim yok.
Ya, şöyle, Nintendo neden Switch'e çıkarıyor? Çünkü şimdi bu oyunu oynamak istiyorsanız, Switch'iniz yoksa Switch alıyorsunuz. Üstüne bu oyunu alıyorsunuz.
Evet. Tartışılır ama güzel bir oyun.
Bu arada bu oyuna çok var. 2022'nin başında çıkacak diye haber vermişler.
Evet.
O yüzden.
Ha, bu arada diğerleri 2021'de çıkıyor. Onu da tekrar hatırlatalım.
Hı hı.
Hatta Snap'te Nisan sonunda mı çıkıyordu?
Sanırım çıkacak galiba çok yakın bir zamanda.
Evet, Nisan sonunda çıkıyor galiba. Emin olmamakla birlikte.
Hı hı.
Pokemon severleri Nintendo almaya davet eden bir çağrı aslında bu. Yani Nintendo'nuz varsa, pardon Nintendo Switch'iniz varsa bunlar için hazırlıklı olun diyelim.
Evet, yani bu şekilde bu haber. Başka bir şey yok ekstra galiba.
Evet. Evet, şimdi madem ikinci konu dedin, ikinci konuya geldik.
Hı hı.
Şimdi Püskevit'in hayatını oynayacağımız bir oyun geliyor. Şimdi Püskevit deyince de ne anlarsın?
Evet.
Yani çok alternatif yok. Kedi.
Kedi.
<laughs> Bir kediyi oynayacağınız bir korku oyunu geliyor ama daha çok başlangıç aşamasında. Yani şu an daha demosu yayınlandı ve yani yapım aşamasının en başındalar. Bunu söyleyelim.
Hı hı. Yani bir kedi olarak şey yapıyorsunuz galiba, hani ben şeyi anlamadım. Sen mi korku şey yapıyorsun yoksa bu diğer, hani, korku unsurlarına benzer şekilde hayatta kalmaya çalışıyorsun gibi mi?
Onu ben de tam çözemedim. Şöyle oyunun adını bir söyleyelim önce. Etched Memories nasıl okunuyor bu tam bilmiyorum ama Etched Memories nasıl?
Hı hı. Etched Memories.
Etched Memories diyelim. Şimdi oyunu şu şekilde olacak. Sen bir kedisin ve o bu arada oynayanların yorumları da iyi ama çok daha early kısım, daha başlangıç kısmı olduğu için çok beğenmedikleri kısımlar var ama zaten daha oyun için Ekibe insan alıyorlar.
Evet, doğal olarak.
Yani daha oyunun çok başlangıcındalar. O yüzden hani oyunun iyiliğini kötülüğünü tartışmaktan çok fikrini tartışmak önemli.
Hı hı.
Bir kedisin ve anneni kaybederek uyanıyorsun. Yani annen yok. Uyandığında annen yok etrafında. Ve onu arama çabasında başına gelenler aslında.
Hı hı.
Böyle işte bir gölde işte bir bisiklet gibi bir şey yani. O var ya deniz bisikletleri. O tür bir şey sürerek işte bir şey yapıyorsun.
He he. Pedallı <unintelligible>
İşte evde bir eve girip işte havalandırma borularında geziyorsun falan ama benim bir beğenmediğim mekaniği oldu.
Hı hı.
Yani gördüğüm demo üzerinden. Kediyi insan gibi kullanmak çok bana şey gelmedi. Yani kedi elinde anahtarlık falan tutuyor. Yani böyle patisinde tutup böyle şey yapıyor falan.
He he he. O şekilde.
Çok anlamlı gelmedi ama onun dışında
Yani, öyle oyun unsurları koymak zorundalar ama, hani, sonuçta bu tür bir korku oyunu yapıyorsan direkt diğer korku oyunlarındaki benzer şeyi kullanıp yapmak zorundasın.
yani
Tarzın oysa, yeni bir şey düşünüyorlarsa tabii onu bilemeyeceğim.
ben o açıdan çok şey yapmadım. Yani madem kediyi insan gibi kullanacaksak o zaman insan olsaydı diye düşündüm ama tabii bu farklı bir şey getiriyor.
Hı hı. Ya, şimdi insan olsaydı tamamen farklı bir konsept şey yapmak zorundasın oraya.
E tabii canım.
Hı hı.
Sonuçta kediye püskevit diyemezsin. Pardon, kediye dersin. İnsana püskevit diyemezsin.
Niye diyemeyesin? <chuckles>
Yani demesen iyi olur yani şimdi.
Gayet diyebilirsin ama dediğin gibi demesen iyi olur.
<laughs> O zaman püskevitten, pardon, Etched Memories'den bir sonraki konuya geçiyoruz.
Hı hı.
Subnautica'nın yeni oyunu, daha doğrusu yeni değil ama 2 yıldır Early Access'te olan oyunu artık resmi olarak çıkıyor. Hatta 2 yılda değil 2,5 yıl olacak çıktığı zamanda. 14 Mayıs'ta Subnautica Below Zero çıkıyor.
Hıı.
Yani birçok da yenilikle çıkacakmış aslında. Hani Early Access'te verdiklerinin üzerine bir şeyler daha vererek çıkacakmış.
Açıkçası oyun, hani, şey olarak güzel gözüküyor, fikir olarak da.
Hı hı. O da bu arada türünün ilklerinden Subnautica'da. Yani ilk oyun 2018'de çıkmıştı ama yani deniz altında size ayrı bir dünya keşfetme şeyi sunuyordu.
Hıı.
2019'da ikinci oyunun Early Access çıkardılar. Ki bu oyundan bahsettiğimiz oyun.
Hı hı.
Şimdi de işte çıkartacaklar artık oyunu.
Oyun çıkarıyorlar.
Evet.
14 Mayıs'ta Steam ve Epic'e geliyor diyor. Yani geldiğinde denenebilir. Belki bir süre sonra Epic bunu free de verebilir. Her zaman olduğu gibi.
<laughs> Belki çıkışında verir. Kim bilir.
Çıkışında vermez.
Niye canım? Total War'u verdi.
Bunu vermez. Anlaşma yapmaları lazım onun için.
Tabii. Bu arada burada şöyle bir şey var yani istiyorsanız şu anda alıp oyunu Early Access'te deneyip sonrasında çıktığı zaman çıkmış halinde deneyip iki aradaki farkı da görebilirsiniz.
Hı hı.
Yani 14 Mayıs'tan önce de alma şansınız var.
De çok da gerek yok bence. <chuckles>
Yani oyun ya şu anki haliyle de bu arada yorumlar çok iyi. Yani ben Subnautica'nın da baktım.
Hı hı.
Subnautica 2'nin de, yani 2 diyorum bu oyuna. 2'nin de baktım. Ya ikisinin de yorumları çok iyi. Subnautica'nın çok çok iyi. Bu ikinci oyunun da iyi yani. Kötü, çok fazla kötü yorum yok.
Göreceğiz belki, hani, bu da çıktıktan sonra beğenenin sayısı artacaktır belki oyunu alıp.
Yani gayet ya tarzı çok güzel olmuş bu arada. Ben yani bu ikinci oyundaki tarzı daha çok beğendim. Birinciyi de oynamamıştım bu arada.
Ha.
Sadece biliyordum ama ikiyi de gördükten sonra hoşuma gitti bayağı. Yani görseller, oynanış görselleri falan bayağı hoş.
İnşallah yani mutlu eder.
Hı hı.
Yani sonuç olarak 2022 2021'de insanları mutlu eden oyunlar çıksın abi.
Aynen, artık yeni oyunlara ihtiyacımız var. Bu arada bu sadece bilgisayara çıkmayacak. Hani ben Steam ve Epic dedim ya. Konsollara da çıkacak, Switch'e de çıkacakmış.
Oralara da çıkacak diyelim. 14 Mayıs'ta çıkıyor değil mi? Oraya da madem okudun.
Aynen. 14 Mayıs. Hepsine aynı anda çıkıyor.
14 Mayıs'ta hepsine. Tamamdır. O zaman çıkan oyundan başka bir çıkacak oyuna geçiyoruz.
<chuckles>
Şimdi Rainbow Six Siege'i seveni çok, yani oynayanı da çok.
Hı hı.
Rainbow Six Parasite Quarantine oyunu geliyor. Bu oyundan da şimdi 3 saniyelik, çok kısa. Şimdi 3 saniye ne diyebilir insanlar ama 3 saniyelik bir bölüm sızdırıldı. Bu da Reddit'te paylaşıldı.
Hı hı. Aynen. Şey, şu Alien pod'una benzer şeyi vurdukları şey diyorsun değil mi videoyu?
Hı hı, aynen.
Bu arada Alien'dan belki şey almış olabilirler. Fikir alıp o şekilde bir şey yapacak olabilirler.
Hı hı.
Left 4 Dead miydi? Left 4 Dead tarzı bir şey yapacak da olabilirler.
Ya şöyle yani, evet, co-op zaten.
Ama co-op olacak gibi duruyor bu arada bu oyun.
Co-op olacak oyun. Uzun süredir bu arada, hani kısa şey değil, 2019'dan beri bir yanlış hatırlamıyorsam beklenen bir oyun. Artık hani bir sızdırma hakkıdır <laughs> gibi bir durum da var.
Hı.
Net bir çıkış dönemi yok hala.
Heh.
O yüzden hani oyuna dair bence çok fikir de vermiyor. Yani ben trailer izleyerek daha çok fikir aldım oyuna dair ama böyle bir yani ben onu burada birkaç tur döndürürüm. Yani insanlar bir görsün ne yorum yapacaklarını onlara bırakalım.
Ya Left 4 Dead tarzı yapacaklarsa ben şeyi merak ediyorum şimdi, bu Rainbow Six Siege olanlara bunu ekleyecekler mi, ayrıca mı alacaksın bunu?
Bildiğim kadarıyla ayrı oyun.
Ayrı oyun olacak değil mi bu?
Hı hı.
Hani Rainbow Six oynamak istemeyip de bunu oynamak isteyen olabilir o yüzden. Ayrı alacaklarsa hani gerçi içine çıkarsalar da gene bunu oynamak isteyen bunu oynardı.
Tabii ya bu zaten şey değil yani hani öyle 5v5 haritası gibi değil de daha çok böyle co-op ilerlemeli bir hikayeli bir oyun olacak.
Hı hı.
O yüzden içine çıkarmaları çok da yani
Fark ettirmeyecektir. 3 kişilik grup olacak gibi görünüyor da bunun ne kadar doğrudur, şeydir.
evet, maksimum 3 yok, maksimum 3 yazıyor zaten. Şeyde yazıyordu.
Aynen, Left 4 Dead'deki stilde şey yapacaksınız.
Uzaylılarla savaşacaksınız.
Rainbow Six Siege'in içinde şey yapacaksın.
Yani garip bir oyun bizi bekliyor. İnşallah yakın zamanda çıkar. Bunu denemek isterim yani hoş duruyor.
Aynen, bunu çok bekletmeselerse güzel güzel bir şey çıkabilir belki bu sene içinde.
Evet. Şimdi başka bir şeye geçiyoruz. Bunu geçen aylarda çok konuşmuştuk. Warzone'daki bug'lardan çok bahsettik. Şimdi Stim bug'ı vardı. Hani bu sürekli gazın içinde kalıp kendine enjektör bastığın şey vardı ya. O bug'ı engellemek için bir çözüm bulmuşlar ve muhtemelen artık çözüldü gibi bir şey olacak. Çözüm çok basit bir yerden bulunmuş bu arada.
Hı hı.
Hani Stim'i <laughs> güçsüzleştirmektense gazı güçlendirelim. Yani gazda ne kadar çok kalırsan o kadar çok hasar ye demişler.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı. Bunu neden daha önceden düşünmedim?
<chuckles> Aynen. Niye daha önce yapmadılar?
<laughs>
Ya, benim aklımda bir de şey vardı, hani, Stim'i hızlıca basabiliyorsun ya, belki bastığın süreyi de uzatırsan da düzelebilirdi de bu da mantıklı bence. Bu da güzel olmuş.
Yani şöyle mesela belli bir süreden sonra 10 saniye kalırsan mesela atıyorum 1 dakika gazda kalınca işte %80 vuracak mesela can olarak gibi. Muhtemelen bu tarz olacaktır ki bu da yani en net çözüm.
Aynen.
Hiç aklımıza gelmemişti, bunu önermedik ama Ya en net çözüm bu.
Yani bunu düşünen bir sürü kişi olması lazım orada zaten.
Zaten şöyle şeyde de haberde de içerik olarak şöyle yazmışlar. Hani bu kadar basit bir şey neden daha önceden aklımıza gelmedi gibi bir şey de yazmışlar zaten.
Hıı. Çok mantıklı. İyi, böyle basit bir şekilde çözmeleri güzel olmuş onu.
Yani tabii bunu denemeden bilemeyiz ama muhtemelen %100 çözüm bu olacaktır gibi gözüküyor. Şimdi o zaman bir sonraki konumuzda şimdi Stardew Valley son dönemde bayağı popüler oldu biliyorsunuz zaten.
Hı hı.
Şeyden 1.5 güncellemesinden sonra 2020'nin Mart ayından beri Stardew Valley severleri bir oyuna başlamışlar yapmaya. Board game yapmaya başlamışlar ve board game'i oyunun yapımcısı Eric Barone'ydi galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Onunla beraber devam ettirip kutu oyununu çıkardılar. Ve şöyle 25 Şubat'ta çıkardılar ve 26 Şubat'ta stoklar tükendi. Yani kaç tane çıkardılar bilmiyorum ama bu arada bunun Türkiye ile tabii alakası yok.
<chuckles>
Hani
Yok, genel şey olur büyük ihtimalle.
<clears throat> muhtemelen uzun sürede Türkiye'de göremeyiz. Ama Stardew Valley'nin board game'i çıktı resmi olarak.
İsteyen varsa $55'a satışı varmış.
<clears throat> 55 dolar da yani. Ama oyun çok güzel gözüküyor bu arada.
Ne yapıyor?
Yani <clears throat> şöyle 300 küsür lira yapıyor.
Aynen, güzel yapmışlar şeyini. Görsellerine falan bakınca, hani, kartları falan güzel yapmışlar, haritayı düzgün şekilde yapmışlar.
<clears throat>
Yani Stardew Valley'nin zaten aynısını yapmışlar.
Biraz Monopoly tadında olmuş. Ben çok beğendim. Yani şey olarak tabii oyunun hikayesi, akışı çok önemli. Ama yani özellik olarak işte paralar, kartlar falan deyince Monopoly tarzında ki zaten bu tür oyunların tarzı o oluyor.
Monopoly gibi değil aslında ya. Farklı bir sistemi var bunun kendi içinde.
Yok, sistemi kesin farklı. Şey olarak diyorum yani genel kutu görseli olarak.
Hı.
Yani işte kartlar, paralar falan filan.
Yani, evet. Şu şekilde anlatmışlar. Grup ve, hani, ailenizle oynayabileceğiniz yaklaşık 45 dakikaya yakın süren şeymiş, oyun diye anlatmışlar. Hani, zaman geçirebileceğiniz.
45 dakika kısaymış da. Yani şöyle Stardew Valley şimdi 1.5 güncellemesiyle beraber kendi bilgisayar oyununda şovunu yaptı. Şimdi kutu oyunuyla beraber de belki farklı bir yerde de bir yer edinir.
Tabii.
Yani güzel bir oyun çünkü.
Olabilir.
Hak eder de.
Hı hı.
O zaman bir sonraki konumuzda ve kapanış konumuzda Anthem'in bitişi. Yani Anthem Next oyununun artık fişi resmi olarak çekildi.
Hı hı.
Ya şöyle, bunu geçtiğimiz aylarda konuşmuştuk. EA tekrardan üzerine çalışmaya başladı diye. Belki hatırlarsın, belki hatırlamazsın çünkü çok zaman geçti.
Hı hı.
Tekrardan üzerine çalışmaya başlamışlardı. Yani bu 2019'dan beri çalıştıkları bir projeydi yanlış hatırlamıyorsam. Geçen yıl yani 2020 yılında bitirip tekrar başladıkları bir proje olmuştu.
Hı.
Ama şimdi yapan şirket, yani daha doğrusu yayıncı şirket EA Games, yapımcı şirket BioWare. BioWare'in de şu an üzerinde çalıştığı Dragon Age 4 ve Mass Effect var. Bu oyunlardan dolayı artık EA Games'te yani bu oyunu artık yapmayalım, tadı kaçtı diye komple rafa kaldırdı.
Hı hı. Anthem zaten beğenilmemişti, değil mi?
Evet, beğenilmemiş, bir de öyle bir durum da var.
Hı hı.
Yani.
O yüzden Bunu da toparlamaya çalışmışlar büyük ihtimalle ama, işte, şimdi Mass Effect'le Dragon Age'i yaptıkları için de ne gerek var? Anthem'i toparlamaya.
Ki yani şöyle Dragon Age 4'te muhtemelen bu yıl çıkacaktı yanlış hatırlamıyorsam. Yani çıkartabilecekleri, ya bu yıl çıkacak en iddialı oyunlardan birisi olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Çıkarabilirlerse tabii bu yılı.
Tabii yani. Ama çıkarsa denemek isterim çünkü Dragon Age'in ilk oyununu oynamışlığım ve bakmışlığım var.
Hı hı.
Dragon Age güzel bir seri ve bir şeyde MMO dünyasına da bir şey katar. Yani pardon MMO değil, RPG dünyasına da bir renk katar.
RPG. Dragon Age'i bekleyeni zaten çok ya.
Hı hı.
Mass Effect'in de bekleyeni çok bu arada hani.
Muhtemelen Mass Effect'in daha fazladır.
Şeye döneceğiz dedikler ya, esas öyküye dönecekleri için.
Hı hı. Yani EA Games de demiş ki siz yani bu bırakın şimdi bu şeyle uğraşmayı. Yani 100 kişi bile çalıştırıyorsanız bu tarafa kanalize edin ki daha iyi bir Dragon Age 4 ve daha iyi bir Mass Effect görelim demişler anladığım kadarıyla.
Aynen. Yani, evet, o şekilde demişler ve mantıklı olan da zaten o.
<clears throat> Aynen öyle. Onların mantıklı yorumuyla beraber bizim de Dipnotumuzun 30. bölümünü de kapatmış olduk. Evet, var mı eklemek istediğim bir şeyler?
Mart'ta güzel oyunlar bakalım belki çıkacaktır. Bekliyoruz. Mart sonunda benim beklediğim bir oyun var.
Nedir onu da söyleyebilirsin hazır buradayken biz de öğrenelim.
Hazır başlamış. Aynen. Pre-order'dan da aldım. Evil Genius 2 diye bir oyun.
Yani Mart sonunda beklediğimiz bir oyun diyorsun.
Mart sonu diye yazıyordu değişmediyse.
Bir bakalım ona, şunu programı bitirdikten sonra merak ettim neymiş, ne bekliyormuş.
Tamamdır. Yok değişmemiş.
Evet Sercan.
30 Mart'ta çıkıyor.
30 Mart'ta Evil Genius 2'yi bekliyoruz o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. 30. bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.